Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere narenciye bitkilerine göz aşısı nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Narenciye bitkilerinden en çok kullanılanı, en çok yaygın olanı portakal, mandalina ve limondur. Sizin de elinizde anaç bir ağacınız varsa, çekirdekten yetişmiş bir portakal, çekirdekten yetişmiş bir limon ağacınız varsa bu büyük bir ihtimal meyve vermeyecektir. Ve o ağaç yeteri kadar büyüdüğü zaman uygun dallarına uygun şekilde göz aşısı yaparak bir kök ağaçtan portakal, limon ve mandalina toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapabilmenin sırrı da aşılamaktan geçer. Bu sebeple bahçenizdeki uygun bir ağaca üç ayrı meyveyi aşılayıp üç ayrı meyve hasat edebilirsiniz. Şimdi ben bu uygulamayı limon örneği üzerinde göstermek istiyorum. Şimdi bahçemize geçelim. Bahçemizdeki yedi veren limon ağacımızdan uygun bir dal alalım ve bu dallardan da uygun gözleri uygun şekilde çıkartıp aşılamaya müsait olanları da anaç ağacımıza aşılayalım. Yedi veren limon ağacımızın yanına geldik. Bu yılın sürgünlerinden bir tane bulup aşılama için kullanacağız. Burada güzel bir sürgün var. Gövde yapısı yuvarlak. Gövde yapısının yuvarlak olması çıkarılacak gözün daha sağlıklı bir şekilde çıkmasını sağlayacak. Çünkü narenciye bitkilerin genç dalları genellikle köşelidir. Trigonal ya da tetragonal dediğimiz üç dört köşeli olabilir. Bu köşeli yapı gözün sağlıklı bir şekilde çıkartılmasına izin vermez. Bu şekilde yuvarlak bir gövde işimizi çok güzel görecek. Ve şuradan kesiyorum arkadaşlar. Böylece anaç göz alma işlemini tamamlamış olduk. Bu yuvarlak gövde bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Şimdi uygun bir ağacımıza geçip aşılamaya devam edebiliriz. Yedi veren limon ağacımızdan yuvarlak gövdeli bir dal aldık. Az önce de söylemiştim. Narenciye bitkilerinin taze sürgünleri üç köşeli dört köşeli olabiliyor. Bu köşeli dallardan göz çıkartmak çok zor arkadaşlar. Bu sebeple yuvarlak gövdeli bir dal seçmemiz hayati derecede önem taşıyor. Çünkü gözler sağlıklı alınmayacağı için aşı tutmayacak. Aşı tutmayacağı için de o dal yaşamayacaktır. Bu sebeple hayati derecede önemli bir ayrıntıdır bu. Şimdi bu dalı ve bu daldaki gözleri kullanarak bahçemizdeki uygun ağaçlara göz aşısı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Maalesef kayda başlamadan az önceki o yuvarlak gövdeli dalın yapraklarını kestim. Bu şekilde yapraklarını kesiyoruz arkadaşlar. Ve bir tane göz belirliyoruz. Bu belirlediğimiz göz şu arkadaşlar. Şimdi bu gözün yaklaşık yarım santimetre, bir santimetre üzerinden bir çizgi çiziyoruz. Yine aynı şekilde alt taraftan çizgi çiziyoruz. Ve bu çizgileri birbiriyle birleştiriyoruz.
Alttan da birleştiriyoruz. Ve bu dikine çizdiğimiz çizgiye bıçağımızı takıp hafifçe çekiyoruz ve gözümüzü alıyoruz arkadaşlar. Bu aldığımız gözde şu yaprak sapı, kabukla yaprak sapı arasındaki şu noktada sürgün beklediğimiz göz. Şimdi kabuğun içine bakıyoruz arkadaşlar ve şuradaki beyaz noktayı görüyoruz. O beyaz nokta bu sürgünün sürmesini sağlayacak olan öz bölgesidir. Yani bu gözü patlatacak olan öz bölgedir. Eğer aldığınız gözde bu beyaz nokta yoksa aşınız ne kadar sağlıklı vurulursa vurulsun tutmaz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir işlem yapıyoruz. Bu dalı T harfine benzer bir çiziklerle yara açıyoruz. Sonra bu dikine çizdiğimiz çizgiye bıçağımızı taktırıp şöyle kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi kendiliğinden yavaşça kalkar arkadaşlar. Zaten bu kabuk kalkmıyorsa bilin ki aşılama mevsimi gelmemiş demektir. Aşı yatağımızı güzelce açtık ve az önceki aldığımız gözü buraya şu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve işlem tamam. Bir streç film yardımıyla güzelce saracağız. Alttan başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü şu yaprak sapına tırnağımızla bastırıp oradaki gözün odun tabakaya tam anlamıyla yapışmasını sağlıyoruz. Sonra da madde geçişine engel olmayacak şekilde sıkıyoruz. Çok fazla sıktığımızda iletime zarar veriyor. İletime zarar verince de arkadaşlar aşımız tutmuyor. Çok gevşek sıkınca da hava alıyor. Bu sebeple aşımız tutmuyor. Yani bu sıkma oranını gerçekten iyi ayarlamamız gerekiyor. Böylece aşımız inşallah güzelce tutacak. Ve arkadaşlar bu göz için işlemi tamamladık diyebilirim. Streç filmimizi de aşağıdan bağlayacağız. Rüzgarın etkisiyle açılmasın. Ve hızlı bir şekilde aynı işlemi bu dala da uyguluyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki tane göz aşısını yaptık. Hemen şu arkada geçen hafta yaptığım bir aşı var. Şimdi o aşının durumuna yakından bir bakalım. Bir haftalık bir aşı arkadaşlar. Bakın yaprak sapı düştü ve buradaki yeşil noktayı görebiliyorsunuz. Şimdi sargıyı çözmeyeceğiz arkadaşlar. Bu sürgün yaklaşık on santimetre olduğunda sargıyı çözeceğiz. Ve o on santimetrelik sürgünü de şuradaki gövdeye bağlayacağız ki rüzgarın sarsıcı etkisiyle kırılıp kopmasın. Ve şimdi hem geçen hafta hem de geçen yıl yaptığım aşılamanın sonuçlarına bir bakalım. Burada narenciye bitkileri için uygulanan göz aşısı işleminin üzerinden tam bir hafta geçmiş bir çalışma var. Görüyorsunuz. Gözümüz henüz sürgününü oluşturmadı ama sürgününü patlatmak üzere. Bu da aşının bir hafta içerisinde nasıl bir sonuç verdiğini gösteriyor. Şimdi de geçen yıl yapılan narenciye göz aşılarının durumunu bir görelim. Burada da geçen yıl yapılmış narenciye göz aşısının durumu var. Bakın buradaki geçen yıl buraya kaynaşan göz. Buradaki de tam şu noktadaki de buraya kaynaşan göz ve sürgün gelişimini görüyorsunuz. Burada da çok güzel bir aşı noktası var. Ve arkadaki aşı noktası da çok güzel. Yani arkadaşlar, az önceki anlattığım kurallar çerçevesinde narenciye bitkilerinize aşı yaparsanız bir ağaç üzerinde portakal, mandalina, limon yani üç çeşit meyveyi toplayabilirsiniz. Az önceki anlattığım kurallar çerçevesinde aşılar yapıldığında gayet sağlıklı bir şekilde tutar ve sürgünler gelişir. Ve yine o kurallar çerçevesinde yapıldığı için de bu tutan aşılar farklı farklı gözlerden yapılırsa bir bitki üzerinde portakal, limon ve mandalina yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu ağacım aynen bu şekilde. Ağacımın üst dalları portakal. Şurada çıkan yeni sürgünler mandalina ve bu sürgün limon. Yani bir ağacımdan üç çeşit narenciye meyvesi toplayacağım inşallah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi narenciye bitkilerine göz aşısı bu şekilde yapılır. Püf noktaları tekrar hatırlatmak istiyorum. Birincisi arkadaşlar, kabuğun gövdeden kolaylıkla ayrılması. İkincisi, göz aldıktan sonra o göz noktasında patlaması, yani sürgün vermesi beklenen noktada kabuğun iç yüzeyinde bir beyaz nokta olması şart. O beyaz nokta yerinde bir boşluk varsa öz ana gövdede kalmış demektir ve o aşı kesinlikle tutmaz. Az önce hem bu yılın hem de geçen yılın çalışma sonuçlarını da gördünüz ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.